Deniz Hanım nerede? Bütün gece görünmedi.
Bugün çok yorgundu. Erkenden yatmak istedi.
Kimselere görünmeden kayboldu bak. Paris'te de çok hüzünlüydü.
Her köşeden babası çıkacak da karşılaşacaklar gibi heyecanlıydı.
Karşılaşsalar da tanımazlardı ki birbirlerini.
Çocukluğunda hayal meyal hatırladığı eski sokağına götürdü beni. Çok güzeldi.
Elif sıkıldı.
Hayır, arkadaşlara söz vermiştik de saat kaç diye baktım.
Dışarı mı çıkacaksınız bu saatten sonra?
Gençler için hayat şimdi başlıyor Nihal'cim.
Siz çok yaşlısınız sanki.
Eh, Elif'ten yaşlıdır.
Of, çok şükür.
Kusura bakmayın.
Hallettiniz mi hayatım?
Evet. Ben yokken gözüm arkada kalmayacak.
Hafta içi bir gün holdinge gelirsin, birlikte bakarız araştırmalara.
Ben her gün gelirim.
Güzel.
Behlül'cüm arkadaşlarınıza söz vermişsiniz. Elif saatine bakıyor ikide bir.
Aa evet ya. Evet. Birazdan çıkarız.
Behlül söyledi. Aileniz geliyormuş önümüzdeki hafta sonu.
Öyle mi?
Evet.
Hay Allah, sen burada olamayacaksın ama.
Ben yokken siz tanışır ağırlarsınız.
Tabii, konuşuruz.
Ben de döndükten sonra yokluğumu telafi ederim.
Lütfen huzursuz olmayın. Nasıl olsa hep görüşeceğiz bundan sonra.
Öyle tabii ama bir an önce tanıyalım birbirimizi.
Önce ben bir tanışıp gönülleri fethedeyim de. Sevgilim kalkalım mı?
Ayıp olmazsa?
Rica ederiz. Keyfinize bakın.
Sonra döneceksiniz eve ama değil mi?
Tabii tabii döneceğiz.
Elif'in evinde tadilat varmış.
Hoşça kalın. Hiç rahatsız olmayın lütfen.
Güle güle, iyi eğlenceler.
Hoşça kalın.
Behlül kaçar.
İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler. Aman içkili araba kullanma.
Merak etme suratsız.
Hadi iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Behlül'ün ayakları yere değmiyor. Çok tatlılar.
Gerçekten birbirlerine çok yakışıyorlar.
Allah mesut etsin. Maşallah diyelim.
Maşallah.